Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Raft oynuyoruz kardeşimle beraber. Emir selam ver. Selam ver. Lan iş. Vermiyor arkadaşlar. Biraz şey oldu. Önceki videoda biz 3 kişi oynadık da ben o videoyu yükleyemedim bir sebepten dolayı. O yüzden bu kaldığı yerden devam edeceğiz kardeşimle. Ya önceki videonun özeti böyle konuştuk bayağı, böyle şuraya yiyecek falan topladık. Şunları yaptık. Onun dışında pek bir şey yapmadık. Ne? Sesli konuş la, bir şey olmaz Emir.
Sandıklara bir baksana aga.
Bir bakalım. Arkadaşlar sandıkta şöyle lootumuz var. Var işte böyle. Hadi biz başlayalım. Ay. Ama benim suyum bitmiş. Öleceğim.
Al. Aga. Şu benim yaptığım suları alsana.
Gerek yok. Oğlum sesli konuşsana Emir. Motoru hala ne yapacağımızı çözemedik. Bir şey deneyeceğim. Kablo ne istiyor? Şu yukarıdaki gördüğünüz 91 yazan yerde adanın seviyesi arkadaşlar. Değil mi Emir?
Evet.
Kafasına soktum. Au! Vurdu bana. <laughs> Yetişemiyorum. Ne yapıyorum? Allah. Ocaktan bir şey yapabiliyor muyum ben? Kömür. Emir.
Hı. Ne?
Şurayı kapatalım, tamam mı? Şurası yarım kalmış.
Hı hı.
Odun topla bana. Benim 6 odunum var.
Bende 4 odun var ya, 5.
Aldığın odunları sandığa koy.
Hı.
Arkadaşlar ara sıra reklam girebilir. İnternetli bir oyun. En baştan özür dileyim ben.
Reklam hakkında hiç konuş.
What the sigma. Bir şey yapacağım. Oh serin. Oh.
Köpek balığı geliyor bu arada.
Oh, arkamda, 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 arkamda. Oh. <laughs> Git lan. Böyle baka soktuk arkadaşlar. <laughs> Ben niye yapamıyorum ya? Ya ben bir ada tanıtımı yapayım. Arkadaşlar şunlarla balık yakalıyoruz. Bu jeneratör, bu motor. İkisinin hiç ne işe yaradığını bilmiyoruz. Bununla tel gibi şeyler yapıyoruz. Bunlarla su topluyoruz. Bunlarla yemek yapıyoruz. Burada da işte plaka falan yapıyoruz. Bununla bakır, gümüş falan yapıyoruz.
Tahta.
Burada sandıklar. Bu neydi bu ya? Bu odun malzemesi. Bu sinyal. İşte bazı şeylerin, bunu da anlamadım, onu da söyleyeyim. Bu da işte tohumlarla bir şeyler ekip yemekler yapıyoruz. Bunun da ne işe yaradığını anlamadım.
Aga. Aga.
Sesli konuş. Bir de bana aga deme. Sen benim kardeşimsin ulan.
Hı. Hı. Aga şunda odun var.
Hala aga diyorsun.
Abla.
Bırak sandığı lan.
O sandıkta değil ki. Ortadaki sandıkta.
Şu. Eyvallah. Evet, biz bugün bayağı odun toplayalım aslında, yer yanmak dışında.
Bazen oyun bug'a giriyor. Odunu fırlatabiliyorum. Arkadaşlar. Grid'i atıyorum Emir. Like for page.
Lan.
Arkadaşlar grid'i atıyorum.
Köpek balığı geliyor.
Oy.
<laughs>
Köpek. Arkadaşlar öldüm. Arkadaşlar ölmüş olabilirim.
Lan. <laughs> Ben de ölüyordum.
Arkadaşlar ölmüş olabilirim. Oh, her şeyim gitti. Eyvah, ah dur kendimden eşya alalım.
Alamıyorum galiba.
Bok alamıyorum ama sana kapak.
Ha. Kendi cesedinden kendin eşya alıyorsun ya. <laughs> Bu ne aga ya? Bu ne bro?
<laughs>
Otoflat.
Grid'i atarken köpek balığı gelip beni yedi.
Hı? <laughs>
Ama ben Grid'i çok sevdim. Köpek balığı gelince söyle de kaçayım.
Dur.
Like vurayım 5 tane var.
Köpek balığı geliyor.
Hop çıktım.
Köpek balığı. Köpek balığı tahtanın içinden geçiyor.
Grid'i atmak çok güzel ya. Değil mi?
Köpek gitti gitti. Şu senin olduğun öbür taraflarda.
Like
Gelmeye başladı. Geliyor, geliyor.
çıktım.
Yaklaştı.
Çıktım çıktım. Ben bir daha yapmayayım yeter. Kaç odunum oldu benim? Benim odunlar gitmiş.
Odunlarını topla bro.
Ben niye fazladan bir tane backpack var?
Bilmem.
McDonald's. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Ben susuyorum. Benim yerime. Ben bir şey yapacağım. Bir şey. Arkadaşlar kardeşim AFK duracak.
Tamam arkadaşlar. Az önce camı kapattım ses gelir diye. Gelmiştir de şu an. Hop. Hop. Hop hop. Hop. Arkadaşlar kardeşime reklam girdi.
Odun lazım mı? Odun lazım mı?
Olur.
Şuna bakarak alırsın. Ege. Şuna bak alırsın. Şuna.
Emir şundan yapsana.
Arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar foto çekelim. Nasıl? Bak kardeşimle de bir fotoğraf çekinelim. Ay yanlış şeye tıkladım. Ya yapamadım. Bu da. Hop. Kaydet. Tamam arkadaşlar. Üf. <laughs> Hop. Arkadaşlar ses geliyorsa kardeşimin reklam sesi.
Aga nereye koyayım?
Neyi? Bana bir de akademiyi bırakır mısın?
Şunu.
Gel. Gel. Gel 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 gel. Şu su şeylerin tam arkasındaki ortaya koy. Tamam. Bu şimdi su şeylerini kolaylaştıracakmış. Arkadaşlar videoyu da burada bitirelim bence. Emir gel. Yanıma gel Emir.
Geldim. Geliyorum.
Biraz havaya bak Emir aranızda. Hop. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.